Amacımız tarafları arabuluculuk konusunda bilgilendirmek ve nasıl bir sürece başladığının farkında olması tarafların. Eğer taraflar anlaşma sağlayamazsa 2 saatlik ücreti devlet tarafından karşılanıyor.
Evet, kıymetli dostlar, arabuluculuk o kadar çok böyle ilgi görüyor ki 3. bölümünü ancak sığdırabildik kıymetli Özlem'le. Şimdi bundan sonraki bölümler bu bölümde bitireceğiz ama eğer sonradan sorularınız olursa, tekrar aydınlatılmasını istediğiniz hususlar olursa sizlerle paylaşmakta mutluluk duyacağız. Peki dava şartı çerçevesinde diyelim arabuluculuk görüşmesine katılacak taraflara arabulucu olarak ulaşamadınız veya ulaştınız, bu arabuluculuk toplantılarına vatandaşlar davete rağmen gelmedi. Ne olacak?
Evet, şimdi her türlü iletişim aracını kullandık ama ona rağmen taraflara ulaşamadık. Ya da taraflara ulaştık ancak oturuma gelmediler, arabuluculuk toplantısına katılmadılar. Mazeret de bildirmediler. O vakit kanun koyucu arabuluculuğu yetkilendirmiş. Biz son tutanak tutuyoruz ve süreci sonlandırıyoruz aslında. Durumu da belirtiyoruz. İşte şu aşamalardan geçildi, şu iletişim araçları kullanıldı, taraflara ulaşılamadı şeklinde ve nihayetinde arabuluculuk sürecini sonlandırıyoruz.
Peki bu tutanaklardan bahsedince bir son tutanaktan bahsettin. Demek ki bunun bir de ilk tutanağı var. İstersen bir de o ilk tutanak ya da işte nedir, görüşme tutanağı mıdır? Onlar hakkında biraz bilgi ver.
Evet, arabuluculuk sürecinin başlangıcında bir ilk tutanak tutuyoruz. Bu ilk tutanak zaman zaman bilgilendirme tutanağı şeklinde de yapılabiliyor. Ya da ilk tutanak artı ayrı bir bilgilendirme tutanağı şeklinde de yapabiliyoruz. Amacımız tarafları arabuluculuk konusunda bilgilendirmek ve nasıl bir sürece başladığının farkında olması tarafların, hem de onu da test etmiş oluyoruz aslında. Bu özellikle ihtiyari arabuluculukta ilk tutanakla zaten arabuluculuk süreci başlamış oluyor. Genel olarak bakıldığında arabuluculuk sürecinde birçok sözleşme ve tutanaklar var. İşte arabuluculuk sözleşmesi var, arabulucu sözleşmesi var. Arabulucu eğer anlaşma sağlanırsa arabulucu anlaşma belgesi var. Evet, ilk ve son tutanak da çok önemli. Özellikle son tutanakta bir ay içinde bizim arabulucu portalı üzerinden yükleyip dosyayı işte sonlandırmamız gerekiyor.
Evet, şimdi önemli olan konulardan bir tanesi de şu. Siz taraflarla iletişime geçtiniz. Her türlü iletişim vasıtalarını kullandınız. E-mail'di, SMS'ti, işte telefondu, konuştunuz, görüştünüz ve toplantıya davet ettiniz ve toplantıya katılınmadı. Toplantıya katılmamanın ne tür sonuçları oluyor acaba?
Evet, şimdi dava şartında mazeret de bildirmezse ve toplantıya da ilk toplantıya da katılmazsa taraflar yargılama gideri ve vekalet ücreti ilerleyen dönemde davada alamıyorlar maalesef. Yani yargılama giderleri üstlerinde kalıyor ve lehlerine de vekalet ücreti hükmedilmiyor. Davayı kısmen ya da tamamen kazanmış olsalar bile.
Bu çok önemli.
Çok önemli. O nedenle özellikle vatandaşlarımız arabuluculukla ilgili olarak davet mektubu aldıklarında ve dava şartı kapsamındaysa bu ilk toplantıya katılmaları son derece önemli. Ya işte kanun temsilcileri ya da avukatları kanalıyla toplantıyı da temsil edebilirler. Eğer her iki taraf katılmazsa bu sefer her iki tarafı da yargılama gideri ve alamıyor davada ve lehlerine de vekalet ücretine hükmedilmiyor. Önemli bir sonucu var. Dolayısıyla toplantılara katılma çok önemli.
Evet, demek ki kıymetli izleyicilerimiz, Açık Cevap izleyicileri, arabulucu görüşmelerine katılmadığınız takdirde ileride açılacak olan ya da açacağınız davalarda lehinize vekalet ücreti hükmedilmeyeceği gibi aynı zamanda yargılama giderlerine de mahkum edilme riskiniz var. Demek ki neymiş? Davete icabet etmek gerekiyor. Peki, çok güzel. Bu dava şartı çerçevesinde yapılacak arabuluculuklarda bir ücret olacak herhalde. Siz de amme hizmeti yapmıyorsunuz sadece. Tabii ki yaptığınız hizmet bir kamu hizmeti aslında. Baktığınızda adalet hizmetine katkı sunmak, kişilerin uyuşmazlıklarını çözüme ulaştırmak aslında bir kamu hizmeti başlı başına. Ama bunun belli bir ücreti olacak. Bu ücret işte neye göre belirleniyor, nasıl ödeniyor? Biraz da bu konuda bilgilendirir misin?
Evet, şimdi arabulucu ücretini ihtiyari arabuluculuk ve dava şartı arabuluculuktaki ücret diye ikiye ayırabiliriz. İhtiyari arabuluculukta asgari ücret, arabuluculuk asgari ücret tarifesinin altında kalmamak koşuluyla taraflar serbestçe belirleyebiliyor. Dava şartında da her yıl güncellenen arabuluculuk asgari ücret tarifesi uygulanıyor. Burada devlet teşvik etmek için arabuluculuğu ve arabuluculuğun gelişmesini sağlamak adına eğer taraflar anlaşma sağlayamazsa 2 saatlik ücreti devlet tarafından karşılanıyor. Taraflar süreç sonunda anlaşırlarsa Dava şartında asgari arabuluculuk tarifesi esas alınarak ücreti taraflardan eğer aksi kararlaştırılmadıysa eşit olarak arabulucu alabiliyor. Diyelim ki dava şartı arabuluculuk yapıldı ama toplantı 5 saat sürdü ancak taraflar anlaşamadı. Bazen <laughs> öyle oluyor maalesef. O zaman 2 saati devlet ödüyor, geri kalan 3 saati de yine asgari ücret tarifesi esas alınarak taraflardan alınabiliyor. Hemen istatistiklere de bir bakalım. Adalet Bakanlığı'ndaki istatistiklere göre de genelde ilk saatlerde yani 2 saatlik görüşmeler genelde yeterli oluyor. Sağlıklı süreç yönetildiğinde. O nedenle zaten 2 saatlik ücreti devlet karşılıyor. Yani bir istatistiki çalışmaya dayanıyor aslında tüm dünya özelinde.
Evet, çok teşekkürler. Peki şimdi bir önemli husus daha var. Tabii ikimiz de hukukçu olduğumuz için bizler biliyoruz ama izleyenler açısından mesela zaman aşımı, hak düşürücü gibi süreler var. Acaba bu zaman aşımı, hak düşürücü süreler arabulucuya başvurma süreçleri içerisinde işliyor mu, kesiliyor mu, duruyor mu? Ne oluyor? Biraz da bize bu konuda bilgi verir misin?
Evet, şimdi dava şartında arabuluculuk sürecinin başlaması ihtiyari olmadığı için tarafları evet dava açabilirsin ama öncelikle arabulucuya gideceksin dediği için kanun koyucu bazı avantajlar da getirmiş. Nedir? İşte hak düşürücü ve zaman aşımı süreleri açısından artı ilk 2 saatlik ücretin devlet tarafından ödenmesi şeklindeki avantajlar. Özellikle zaman aşımı ve hak düşürücü süre açısından yine dava şartı ve ihtiyari arabuluculuğu ikiye ayırarak inceleyelim istersen. İhtiyari arabuluculukta zaman aşımının durması ve hak düşürücü süreleri etkisi ne zaman başlıyor? Taraflar evet ilk oturum tutanağıyla süreci başlattığı andan itibaren zaman aşımı duruyor ve hak düşürücü süre işlememeye başlıyor. Hangi zamana kadar? Son tutanak düzenlenme tarihine kadar. Peki dava şartında da vatandaşların adliyedeki arabuluculuk bürolarına ya da arabuluculuk bürosu yoksa Sulh Hukuk Mahkemesi Yazı İşleri Müdürü kanalıyla yani arabuluculuk dava şartı için başvurduğu andan itibaren zaman aşımı duruyor, hak düşürücü süre işlemiyor. Hangi tarihe kadar? Son tutanak düzenlenme tarihine kadar. Yani şöyle toparlarsak hem dava şartında hem de ihtiyari arabuluculukta ne zaman zaman aşımı işlemeye başlıyor? Son tutanak düzenlenme tarihinden itibaren. O nedenle o tarihlere de dikkat etmeli vatandaşlar bir hak kaybı yaşamamak adına.
Evet kıymetli Özlem. Şimdi taraflar anlaştılar, bir tutanak imzalandı. Bunlar tarafların imzasıyla olabilir, avukatların imzasıyla olabilir. Hepsi hazır olabilir birlikte ama sonuç itibariyle bir anlaşma tutanağı imzalandı. Bu anlaşma tutanağının hükümlerine uyulmazsa ne olacak?
Evet, genelde uyuluyor. Çünkü taraflar kendi haklarındaki kararları kendileri verdikleri için genelde de icra takibine gerek olmadan uzlaşıyla bitiyor sonuç. Şimdi taraflar arabulucu anlaşma belgesindeki edimleri yerine getirmezse ne yapacaklar? İcra edilebilirlik şerhi alıp ilam niteliğindeki belgeye dönüştürüp icra takibi yapabilirler. İlamlı icra takibi yoluyla anlaşmayı icra edebilirler. Eğer taraf, uyuşmazlık tarafları, asiller ve vekiller hep birlikte imzalamış ise o arabulucu anlaşma belgesini, o vakitte de imza anından itibaren ilam niteliğine dönüşüyor ve ayrıca icra edilebilirlik şerhi almaya gerek kalmıyor.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Açık Cevap izleyicileri. Bizlere izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz ama bir hatırlatma yapmadan geçmeyeceğim. Kıymetli arabulucu avukat arkadaşımız Özlem Bora'nın bundan önceki 1 ve 2. bölümlerini izlemeden sakın bu 3. bölümü son bölüm olarak izlemeyin ya da izlerseniz mutlaka 1. ve 2. bölümlerimizi izleyin ki arabuluculuk hakkındaki bütün bilgileriniz böylece tamamlanmış olsun. Kıymetli Özlem, çok teşekkür ediyoruz katıldığın ve katkı sunduğun için. Söyleyeceğin son bir söz var mı acaba?
Ben teşekkür ediyorum sevgili Süleyman. Hem davetin için, ayrıca açık cevabında yayın hayatında başarılar diliyorum şimdiden. Son söz ne olabilir? Tabii ki uzlaşı ile ilgili bir söz olacak. Yunus Emre'den. Yunus Emre der ki, bölünürsek yok oluruz, bölüşürsek tok oluruz.
Harika. Tam uzlaşı kültürüne uygun bir deyişle bitirmiş olduk.
Teşekkür ediyorum.
Bizi izlemeye devam edin. Çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.